Glukono Delta Lakton E beş yüz yetmiş beş ile ilgili sıkça sorulan sorular. Glukono Delta Lakton E beş yüz yetmiş beş optimum çalışma sıcaklığı kaçtır? Glukono Delta Lakton E beş yüz yetmiş beşin optimum çalışma sıcaklığı yirmi ile altmış derece arasındadır ve sıcaklık artışıyla hidroliz hızı artar. dört ile on derece aralığındaki düşük sıcaklıklarda hidroliz çok yavaş gerçekleşir ve istenilen pH değerine ulaşmak uzun sürer. Oda sıcaklığında, yani yaklaşık yirmi ile yirmi beş derece aralığında kontrollü bir hidroliz gerçekleşir ve işleme süresi makul düzeyde kalır. otuz kırk derece arasında hidroliz hızı artar ve bu sıcaklık aralığı çoğu gıda işleme uygulaması için idealdir. elli ile altmış derece aralığında hızlı pH düşürme gerekli uygulamalarda tercih edilir ancak kontrol zorlaşır. yetmiş derece üzerinde hidroliz çok hızlı gerçekleşir ve istenmeyen yan reaksiyonlara neden olabilir. Sıcaklık kontrolü özellikle peynir ve et ürünleri gibi hassas uygulamalarda kritik önem taşır. Her on derece artışta hidroliz hızı yaklaşık iki üç kat artar. Soğuk işleme gerektiren uygulamalarda glukono delta lakton miktarını arttırmak gerekebilir. Glukono Delta Lakton E beş yüz yetmiş beş ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.